Daha önce sormuştunuz nazar ve gözden nasıl korunuruz diye, şimdi de onları anlatacağım. Nazardan koruduğuna inandığınız her dua iyi gelir. Ayrıca nazar boncuğu da iyi gelir. Ama iyi gelen boncuk değildir. Özellikle de mavi renk olmasıdır. Çünkü mavi insanı rahatlatır. Bakana huzur verir ki bakanın negatif duyguları, bakışı azalsın diye. Bu mantıktan hareketle aslında şunu da söyleyebiliriz. Mavi tonlarda elbise giyenlere daha zor nazar değer. Bakışından, yüz ifadesinden ya da niyetinden şüphe ettiğiniz kişilerin asla gözüne bakmayın. İki gözün arasındaki graven noktası dediğimiz noktaya odaklanın ve bu noktaya bakarak konuşun. Son olarak kendim için yaptığım korumayı anlatayım. Gözlerimi kapatır, odaklanırım. Tüm bedenimi saran, koruyan bir ışık halkası, bir kalkan canlandırırım. Bu ışık güneşin, evrenin sonsuz enerjisinden gelen bir ışıktır. Sonra duamı ederek güne başlarım. Ve geldim en önemli kısma. Anlattıklarımı kaygı ve korkuyla yaparsanız etkisi olmaz. İnanarak, güvenerek ve hissederek yaparsanız kesinlikle korunursunuz. Allah hepinizi korusun.